Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yeni yılın ikinci videosuyla karşınızdayım. Çok önemli bir video. Normalde facecam'li çekecektim arkadaşlar ama hani e, evdeki e, ışık parlaklığından ötürü, bir de karanlık şu an. Ya karanlık derken hava bugün biraz bulutlu. Bundan ötürü arkadaşlar videoyu bu şekilde çekmek istedim ve gerçekten çok önemli bir video. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayınız. Lütfen bu videoya bir like gelsin. Çok önemli bir video. Herkes pür dikkat dinlesin. Kurulacak olan Dream League Soccer yirmi iki sezon ligimiz, ee, ne derseniz deyin bunu artık, elit ligimiz, elit liginin ee, kura çekimi demeyeceğim. Elit liginin e, nasıl oluşacağıyla ilgili bilgiler vereceğim sizlere ve bu hesaptan e, oynamaya çalışacağım veya diğer hesaptan hangisinden kurduysam artık arkadaşlar. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek isterim ki sezonun ilk gizli oyuncu transferini yapacağız birazdan bu hesabıma. Bu benim yan hesabım, aynı zamanda şurada birkaç transfer yapacağız. Arkadaşlar şundan bahsetmiş olacağım ki bu lig sekiz kişiden oluşacaktır. Bu ligde olmak isteyenler benimle bir benimle Instagram üzerinden iletişime geçecekler. Bu bir. İletişime geçenlerin şartlarını söylüyorum. Açıklama kısmına linkini bıraktıktan sonra burayı lütfen sizler de not ederek pür dikkat dinleyiniz. Arkadaşlar sekiz adet takım oluşturdum. İlk ligimiz bu şekilde oluşacaktır. Manchester City, Liverpool, Chelsea, United, Saint Germain yani P S G, Real Madrid, Arsenal ve Barcelona şeklinde sekiz takım olacak. Bu sekiz takım gerçek oyunculardan oluşacak. Yani Manchester City'nin kadrosunda kimler varsa ben o kadroyu kuracağım. Neden ben o kadroyu kuracağım? Ben de Raheem Sterling'i kaptan olarak seçtiğim için. Kalan yedi takım Liverpool, Chelsea, United, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Arsenal ve Barcelona kadrolarına sahip kişiler bana Instagram'dan ulaşıyor. Tekrardan bu detayları söylüyorum. Manchester City benim. Niye? Çünkü burada Raheem Sterling var. Ben tamamen ve tamamen City kadrosu kurmaya çalışacağım. Onun dışında Liverpool, Chelsea, Manchester United, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Arsenal ve Barcelona yedi takım kalıyor. Bu yedi takımı ise bu takımları kuranlar bana Instagram adresimden ulaşıyor. Bu takımları en kısa sürede ulaş yapabilenler, oluşturabilenler Instagram'dan bana ulaşsın. Ligimizi oluşturacağız. Gerekirse bir Discord hesabı oluşturup e, ligde o sekiz kişiye tek e, yer vereceğim şekilde sekiz kişilik bir tek kişi olacak. Gerekirse de arkadaşlar e, Instagram adresinden bir grup oluşturup veya Facebook üzerinden bir grup oluşturup güzel bir şekilde sonuç elde etmeye çalışacağız. Umarım duyuruyu güzel anlamışsınızdır. Aynısını P E S Mobile'de ülkeler olarak yapacağız. Bu sekiz ülkeyi de seçeceksiniz. Tekrar tekrar belirteyim son kez. Bu duyuru bu şekilde açıklansın. Manchester City, Liverpool, Chelsea, United, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Arsenal ve Barcelona oyuncularının gerçek oyuncularından oluşan sekiz adet takım. Manchester City benim çünkü kaptanı ben Raheem Sterling yaptığım için. Kalan yedi takımı da yedi takımı oluşturanlar bana lütfen yazsın. Bakın lütfen yazsın. Hepiniz aynı takımlara yapmakla uğraşmayın. Eğer sahip olduğunuz bir takım varsa onları lütfen ama lütfen belirtiniz. Ee, ona göre bana Instagram'dan yazınız ki ben duyurularını topluluk kısmından sık sık geçmeyi düşünüyorum. Gelelim videomuza. Videoda hedefim buradan Manchester City'li oyuncuları bulmak. Geleni alacağım. Onun dışında çok fazla oyuncu almak istemiyorum. Hatta hiç almak istemiyorum. City kadrosu kurmamız lazım. Jan Oblak geldi. İyi bir kaleci ama Jan Oblak'ı almamamız gerekiyor. Çünkü hedef e, Manchester City'nin oyuncularını oluşturmak. Fakat şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan e, yetmiş sekiz overall e, alacağım ki burada takım gücümü yükselteyim. Oblak'a para harcamayacağım fazla. Burada ben takım gücümü yükseltmem gerekiyor. Ama benim oluşturacağım takım tamamen ve tamamen Manchester City oyuncularından oluşacak. Ben City kadrosu kurmaya çalışacağım. O yüzden arkadaşlar lütfen sizler de dediğim diğer yedi takımdan oluşturduktan sonra bana yazınız ki bu şekilde sonuç elde edelim. Bakın arkadaşlar burayı ben yetmişin üzerine çıkartırsam takım derecesini hızlı şekilde buradan istediğim e, City oyuncuları denk gelebilecek ve ben de bunları alabileceğim. E, sezon ortası oyuncularında Manchester City'li Bernardo Silva'yı tek görüyorum ama olabildiğince ben erken bir şekilde oluşturmaya çalışacağım ve sezonun ilk gizli oyuncusu artı ligimizin koşullarıyla ilgili bilgileri de vereceğimi söyledim. İlk gizli oyuncu City'li olacağını çok zannetmiyorum ama bu transferleri yapmamızın temel sebebi arkadaşlar City'li oyuncuları bir araya getirmek. Çok param gidebilir ama yapacak bir şey yok ve Ander Herrera geldi ki Herrera e, bildiğiniz üzere Paris Saint Germain'den oluşuyor ki şu an için e, diyecek çok fazla bir şey de yok. Amacım belli benim. Amacım erken şekilde bu kadroları oluşturup erken şekilde sonuç elde etmek. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Umarım e, dediklerim anlaşılıyordur. Çünkü ben anlaşılabilir bir dille konuştuğumu düşünüyorum ve sizlerle birlikte eğer bu ligi oluşturmak istiyorsak yapmamız gereken şeyler çok basit. Tüm videolarımın duyurularına geçeceğim. Ben Manchester City kadrosunu kurarken sizlerin de yapmanız gereken tek ama tek bir şey var. O da Ee, diğer kadrolarınızı kurmak. Liverpool, Real Madrid işte vesaire vesaire bu kadrolara sahip olan kişiler bana yazacak. Aynı kişiden olursa, aynı kadroları kuran kişiler olursa ikisi arasında kura çekim yapacağım ve kurada çıkmayan kardeşim ise diğer sezonki ligde mücadele edecek ki bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Bakalım nasıl bir lig kurmuş olacağız ki. Oo, internetim G G benim. İnternetim G G. Ben hangi internetle oynuyorum? Ben hangi internetle oynuyorum? Bildiğim üzere mobil veriyle oynamam, oynamam lazım. Mobil veri olması lazım ya. Wi-Fi mi mobil veri? Ha, mobil veri. Ya bu ligi P E S Mobile'de de düşünüyorum. P E S Mobile için de duyuruyu geçeceğim. Ee, belki yarın sabahki ilk video P E S Mobile videosu olabilir. Duyuru şeklinde geçeceğim için tekrardan belirteyim. City'li şu an bir oyuncum var. Sahip olacağım. Ee, on, bu arada en az on dört tane oyuncu olacak. Çünkü oyuncu değişikliği hakkı yaptığınız zaman onların da City'den olması lazım. Farklı oyuncu kabul edilmiyor. Tekrardan belirtelim. Maçlarda uzatma olmayacak ligde. Tamamen sonuçlar neyse o.
İlk dört üst tura çıkar ve e, içeride dışarıda olmak üzere iki maç eleme sisteminde oynanılır. Lig üçüncüsü ve lig şampiyonuna bir sezon pas hediye edilecektir arkadaşlar. Sadece lig şampiyonuna tekrardan belirtelim. Lig şampiyonu sezon pas kazanacak. Eğer ben birinci olursam lig ikincisine vereceğim ve bu şekilde e, sizler de bu güzel ödüllerden faydalanmış olursunuz. P E S Mobile için iki kişinin olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Benle birlikte Recep Demircan'ı düşünüyorum. Ona ek Fatih Urgan'la gelirse, Fatih kardeşim de gelirse üçüncü kişi olacak ve kalan beş kişi arasından da güzel şekilde kadrolar kurmayı açıkçası düşünüyorum. Ben burada ülkeler de yapacağım ama şu an için erken olduğunu düşünüyorum. Ülkeler için erken ama kulüpler için erken olmayacağını düşünerekten böyle bir şey yaptık. Raheem Sterling tehlikeli geldik. Pozisyon çok iyi. Gosa, Gos harika bıraktı Raheem Sterling'e. Sterling. Yani başarabileceğimizin en üst seviyesini deniyoruz. Sterling olmadı. Bu sezon, bu yıl umarım güzel içerikler atabiliriz. Güzel paylaşımlar sizlerle birlikte yapabiliriz. Bu oyunu oynayabildiğim kadar oynamaya çalışıp e, bol bol transferler yapmam lazım. Özellikle de e, takım gücümü artırdıktan sonra stil oyuncuları almam lazım. Biraz zaman alabilir kadroları kurmak ama bu lig muhtemelen e, eğer düzgün bir şekilde oynarsam bir haftada falan belki kurulabilir. Yani bir hafta çok erken tabii ki de ama gene de kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani ligleri olabildiğince erken şekilde kurmaya çalışacağız. Bat pası. Oo, Sterling'e doğru. Acaba tüm oyuncuları bulabilir miyiz ya bilmiyorum ama Raheem Sterling geri geri geldi. Sterling, Sterling, Sterling. Deplasmanda bir sıfır öne geçtik. Raheem Sterling'in attığı mükemmel gol demeyelim de mükemmel depar sayesinde takımımız bir sıfır önde. Vasel bu arada ikiyi bulabilirdik. Umarım hemen hızlı bir şekilde bir gol daha atıp bu işin içerisinden çıkabiliriz. Lefe. Lagas. Güzel. Raheem Sterling'e doğru çok tehlikeli geldi Sterling. Sterling. İyi orta her zaman derim gol getirir ama çok gerilere bir şut. Çaprazdan inanılmaz bir gol. El Muhammed'i ben bunu kaydedeceğim. Ee, güzel olup olmadığına sonra bakacağım ki e, en güzel golleri de tabii ki de paylaşmayı temenni ediyorum ben.
They have the ball again.
Şimdi Raheem Sterling gene koşuyor onlar. Güzel bir deneme diyebilirim ama Velasquez. Devam edelim ileriye doğru.
Using the width here.
Christophersen top bizde. Raheem Sterling. Herrera. Ya güçlü kadro oluşturmam şart ki ben o stili oyuncuları bir arada görebileyim. Christophersen. Yani açıyı yanlış yaptım ya. Benim burada yapmamam gereken bir şeydi ama. Bir de golü mü izliyorsun? Okey, tamam. Tamam.
Time for a fresh player to enter the fray.
Abi hapşıramadım ya. <coughs> Ay Allah, bu neydi? Hapşırdık.
And it's two goals to one now. Sterling.
Bu arada ben ee, ofansif oynamıyor muyum? Sterling, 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 Sterling.
Oh, it's a clear chance. That's his second goal.
İzle abi. İzle izle. Bak izlettirmemek için kaçtı. Ya birader sen ne çakal adamsın ya. Birader sen ne çakal adamsın ya. Buraları hızlı bir şekilde geçmemiz lazım arkadaşlar. Çok hızlı şekilde geçmemiz lazım. Pickford, Herrera. Yani e, olabildiğince çok çok iyi paralar kasıp iyi transferler yapmamız lazım. Alt liglerde baya baya kalmam lazım bu arada. Baya baya öyle böyle değil. Tabi geçen sezondan kadrolarına sahip kişiler e, bu kadroları daha kolay kuracaktır ki benim e, temel düşüncem bu şekilde.
The two sets of fans for this Dream League live game. Got an exciting match ahead.
Sizlerinkinde de e, öyle olduğunu düşünüyorum. Herrera ile başladık. Muhtemelen dakika bir gol bir yapacağız.
An entertaining game. Well,
Vassell Raheem Sterling'e gelir mi, gelmedi. Sterling. Hataya yer yok Sterling. Vassell bu arada oyuncu mu çıktı? Hayır.
oh, this could be costly. Oh, it's a clear chance.
Sterling, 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 Sterling.
His teammates swarming, rightly so.
Raheem Sterling.
Great start.
Durdurulması güç. Onun adı çünkü Raheem Sterling. Bu arada City kadrosunu diğer hesapta da açabilirsem diğer hesaptan da kurun, fark etmez ama ben Manchester City kadrosu oynayacağım.
You have to say that owner has coming. They
Sadece bu telefonda sık sık oynadığım için e, buradan bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Icardi now. Well tackled there.
Oo, kırmızı. İki oyuncu birden yere düşürdü. Böyle bir şey yok. Böyle bir fail yok. İnanılır gibi değil. Müller.
And he's back in possession.
Lafont. Vassell. El Muhammedi.
Making use of the wide spaces.
El Muhammedi. Sterling'in koşuşu, kafası harika. Raheem Sterling. iki sıfır. Yapabildiğimiz kadar gol atmaya çalışalım ki rakip erken bir şekilde veda etsin.
Another look at that.
Ya kanka üzülme ya. Sen de bir gün gol atarsın.
Well,
Ya bak Sterling beni çıldırtma abicim ya. El Muhammed'i giderse gider abi. Gider, gider.
he can be punished.
Hızlı oyuncusun sen. Urbanski'yi de geçersin. Rahat bir gol bizi bekliyor. Sterling'e doğru. Sterling.
And it's hard into the bottom corner.
Acımak yok. Çünkü onun adı Raheem Sterling.
Here's a replay of that great goal.
Güzel bir oyun olduğunu şu an için söyleyebilirim.
three nil up today. A commanding performance from this team.
Gaz.
Oh, determined challenge there.
Lefi.
Sterling.
Sterling.
Lovely passing here.
Sterling. Newport.
Confident pass.
Uuu, Sterling. Yapma Sterling. Oradan geçerse Sterling. Harika. Sterling. Sterling.
Great chance.
Sterling. Sterling. dört sıfır.
Range. And there it is.
Son maçlarının beşinin dördünü kazanan bu rakibe dört attık.
He's unstoppable.
Tabi rakip e, tek kolay basamaklardan geçiyor bizim gibi.
Adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Harika bir kırmızı bir şey ver artık ya, ver artık.
Umarım iyi bir pas, iyi bir seçenek olur bizim açımızdan. Gas'a bıraktık. Gas harika.
Using the width.
Newport. Ondan da Raheem Sterling'e. Sterling arka direkleri sever. Bomboş, bomboş, bomboş.
What a goal!
El Muhammed'i beş sıfır.
Fantastic! It's low and accurate into the bottom corner.
Rakip halen pes etmiyor.
Striker's finish there. The manager will be really pleased.
Halen pes etmiyor. Ama karşısında da beş atan bir Ayaz Game T R var. beş attık.
It's just one after the other with his team ecstatic.
Yani bize kızmana gerek yok kanka, bu ee, sonuçta oynadığımız bir oyun.
Throw in.
beş de atabilirim. beş de yiyebilirim. El Muhammed'i iyi orta her zaman derim gol getirir. Sterling korner.
That's out for a corner kick.
Bir de Sterling'den asist izleyeceğiz galiba. Yani içimden ee, öyle geliyor. Sterling iyi asist. Her zaman için gol getirir. Herrera.
Great goal!
altı sıfır ilk yarı sonucu ve rakip halen sahada kalmakta diretiyor.
Let's have a look at that one. One there. Finish. What a well-placed header.
Güle güle. Emmi bir güle güle kanka, artık git. Gerçekten git. Bak gitmezsen devamı gelirse çok çok daha feci bir sonuçla karşı karşıya kalır, kalırsın. Altın üzerine dördünü yersin. on olur. Yapma birader. Yapma, bak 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 bak. Acayip.
Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Yadom. Ahmet Person. Taç atışı rakibimin.
And that's a throw-in.
Artı üç verdi. Tabii o kadar gol gelince ister istemez artı üçleri artı dörtleri de görecekmişiz gibi.
And we're into stoppage time now.
Ki normal bir şey gibi. Gas'a doğru ama Gas ona yetişmesi pek de mümkün değil. Uf.
Some players will be glad to hear the half-time whistle.
Kaptırsaydı gerçi ilk yarı bitti. altı.
I don't think I've ever seen defending this bad in a long time.
İlk yarı skoru altı sıfır. Sterling dört. Bir tane de asist yaptı gibi.
This one-sided game back underway.
Vassell.
Can they get any goals?
yedi geldi. Raheem Sterling. Sterling.
It could be a chance here.
Sterling.
Oh, he's for this player.
Sterling. yedi sıfır.
More are going to come.
Durdurulması güç. Rakipleri perişan eden bir yapı. Raheem Sterling.
Becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player, Sterling.
Ya bir şey söyleyeyim mi? üç dört yenler erken şekilde pes ediyor. Senin pes etmemene acayip şaşırırım rakibim. Bak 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 bak. Sterling. El Muhammed'i sekiz.
Brilliant goal.
ona gidiyoruz birader. ona ona on sıfıra gidiyoruz.
This exciting player.
sekiz. Rakip şu an neye uğradığını şaşırdı ve halen devam ediyor.
Underway here.
Halen devam ediyor. Çok acayip. Daha öncesi böylesini izlemedik.
Passed well.
Çok güzel Vassell.
And he's looking for the... That's a bit It's going to be a free kick.
Kırmızı kart da yedi.
The ref sent him off. Red card.
Obeliebe. Peki dokuz gelir mi? Sterling yandan dışarıda. dokuzu da atabilirdik. O güce de sahip idik.
That one was to going in.
sekiz sıfır rakip şu an per perişan. Ee, üzüldüğünü hissedebiliyorum ama yapacak bir şey yok.
Good ball.
Sterling'i durduramadı bugün.
Yapma. dokuzu at- atabilirdim ya. Neyse buradan atmamız şart ya.
Let's have a look at that one again.
Artık buna on atmak günah değil sevap.
Plenty with pace. Oh, it's in.
Acayip bir şey, acayip bir şey, acayip bir şey. Yani video içerisinde video.
Place.
on yememek için çıkarsam var ya harbi söverim sana. Kanka harbi söverim sana. Acayip bir şeysin ya. Sabahtır tak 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 top oyna. Ondan sonra güle güle. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey ya? Canlarım benim, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Amaç belli, hedef belli. Umarım elimizden gelenin en iyisini yapabiliriz ve bu ligi güzel bir şekilde oluşturabiliriz. oluşturabiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.